Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlere iddiada e, bug buldum diyebilirim. Bug derken nasıl bir bug diyeceksin. Hemen göstereyim arkadaşlar. Şimdi öncelikle geldik nesine nokta com arkadaşlar. Bunu e, şimdi fark ettim. Aslında e, sonuç e, aynı olacak maçta ama oranlar değişik olacak. İki tane seçenek olacak aslında. Şimdi arkadaşlar geldik. Örnek veriyorum. Burada e, Deportivo maçına girdim. Şimdi alt üste bakıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, sıfır beş demek üst altta. Alt demek arkadaşlar sıfır gol olacak demek. Üst demek de arkadaşlar en az bir gol olacak demek. Şimdi gördüğünüz gibi üstte herhangi bir seçenek vermemiş. Çünkü olağan gördüğü için arkadaşlar buna bir oran vermemiş iddia. Ben bunu alt dediğim zaman e, burada gelir gelmez o ayrı bir konu ama burada örnek veriyorum bu oranı yakaladım arkadaşlar. Doğru mu? Daha sonrasında gollere geldim arkadaşlar. Şimdi ilk gol diyor arkadaşlar. İlk gol nasıl? Yani hangi takım ilk golü atacak demek arkadaşlar. Bir ev sahibiydi, iki ise deplasmandı bildiğiniz üzere. Şöyle göstereyim. Bir ev sahibi, iki deplasman. bir seksen beş veriyor deplasman arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da gol olmaz diyor arkadaşlar. Gol olmazın mantığı ne? E diyor ki maçta ilk golü hangi tarafın atacağını tahmin edildiği oyun türüdür diyor. Tamam. Şimdi ben bu maçta gol olmayacağını düşündüğüm zaman yani hiç gol olmaması gerekiyor. Doğru mu arkadaşlar? Maçın sıfır sıfır bitmesi gerekiyor. Ben burada beş yirmi beş alırken alt üstte yine sıfır gol arkadaşlar beş oran alıyorum. Yani ne oluyor? Hemen göstereyim. Örnek veriyorum, ben buna beş yüz T L basarsam arkadaşlar iki bin beş yüz T L alırken hemen tekrardan geliyorum arkadaşlar. Buradan gol olmaz diyorum. Daha sonrasında buradan beş yüz bastığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz yirmi beş T L'lik bir fark oluyor. Çünkü beş nokta yirmi beş aslında mantık aynı mantık arkadaşlar. Şimdi bu neyi, ne işimize yarayacak arkadaşlar? Bildiğiniz üzere örnek veriyorum. Bir, yani bir yirmi beşlik oran çok güzel bir oran aslında. Neden? Çünkü otomatikmen bakın şurada mesela bir otuz var. Ee, hemen hemen ona yakın. Yani aslında biz bir maç daha eklemiş gibi olacağım. Örnek veriyorum bir on beşten daha fazla. Evet, burada gördüğünüz gibi üç buçuk alt bir yirmi beş derken biz burada aslında aynı seçim aynı sonuçta arkadaşlar bu oranı yakalamış olacağız. Hemen geldim.
Örnek veriyorum. Yine üstten gollerden gol olmaz dedim. Daha sonrasında bakalım burada da aynı şey var mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi sıfır bire arkadaşlar, yani bir gole alt dediğim zaman iki yetmiş, dört yetmiş beş alırken özür dilerim. Burada da gördüğünüz gibi aynı oranı vermiş arkadaşlar. Burada aynı oranı vermiş. Gol atacak takım yine hiçbiri arkadaşlar aşağıda. Gördüğünüz gibi yine aynı oran. Ama Deportivo maçında gördüğünüz gibi e, hatta şöyle bir şey var. Bakın şimdi olay şurada patlıyor. Ee, burada aynısını vermiş yine. Mesela gol atacak takım hiçbiri diyor arkadaşlar. Yani aslında şu da K G varın aynısıdır. Çünkü iki takım da her ikisi de diyor. Ee, gördüğünüz gibi taraflarda e, goller diyelim şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir kırk beşlik oranı burada aynı veriyor ama her nedense arkadaşlar burada alt üstten e, gördüğünüz gibi hiçbiri dediğimiz zaman yirmi beş sıfır nokta yirmi beşlik bir oran farkı elde ediyoruz. Hemen geldiğim zaman arkadaşlar burada yine üste bakıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi alt gollere bakıyorum arkadaşlar. Burada vermemiş. Hangi takımın gol atacağına dair bir taraf vermemiş arkadaşlar. Ee, bu seçenekle ilgili bir şey aslında. Hemen bakıyorum. Örnek veriyorum. Şöyle geldim. Tekrardan üstüne baktım. sıfır beş e, orana yani bir buçuk alta yani hiç gol olmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir e, şey vermemiş. Oran yine vermemiş. Bu genelde arkadaşlar sağ tarafta gördüğünüz gibi e, en sağda yüz kırk dört diyor arkadaşlar. Artı yüz kırk dört bu seçenektir. Tekrar buraya geldiğim zaman bunda vermiş miydi? Hatırlamıyorum. Hemen baktım. Evet, bunda vermemişti. Ee, bunda var mıydı? Tekrardan bakıyorum. Gördüğünüz gibi alt ve gollerde de yine arkadaşlar bir dört yetmiş beşi yakalamıştık. Her neyse bunları sildim. Yani burada ne demeye çalışıyorum? Başka maç yakalayabilir miyim diye bakıyorum arkadaşlar. Yine böyle beş yirmi beşlik bir oran var. Burada da aynı şekilde. Gördüğünüz gibi. Aslında sonuçlar aynıdır arkadaşlar. Örnek veriyorum. Hiçbir takım gol atamazsa otomatikmen sıfır gol olacak demektir. Burada da diyor ki ilk gol diyor bir veya iki veya hiçbiri atamaz diyor. Aslında seçenekler aynı. Ama bazı seçeneklerde böyle e, bize avantaj olabilecek bir e, durum söz konusu. Bunu değerlendirmek. Evet bakın mesela burada da buldum arkadaşlar. Şimdi sıfır gol alta yani sıfır gole toplamda sıfır buçuk üst alt konusunda dört yetmiş beş verirken hemen buraya geldim. Diyor ki arkadaşlar Ee, ilk gol diyor. Burada ilk golü hangi takım atar? Ev sahibi mi, deplasman mı yoksa gol olmaz mı diyor arkadaşlar. E, gol olmaz dediğim zaman otomatikman ben yine yirmi beşlik bir oran yakaladım ve otomatikman arkadaşlar bir nokta ellilik oran yakaladım. Bu da hemen hemen e, bir maçın güzel bir skor, yani hemen hemen şuna yakın arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Yani bu oluyor arkadaşlar. Bazı maçlarda bunu sistem artık tanıyamıyor diye düşünüyorum. Ee, tekrardan geldim mesela. Gördüğünüz gibi beş, burada da beş vermiş. Mesela burada aynı oranlar. Her neyse arkadaşlar, bunun sizin işinize yarayacağını düşünüyorum. Eğer ki golsüz geçebilecek maçları e, düşünüyorsanız, e, takip ediyorsanız bunlar kullanılabilir. Ayrıca bunları sisteme de dökebilirsiniz. Arkadaşlar örnek veriyorum. Yine geldim sisteme ve burada yine gol olmaz dedim. Yani maçın sıfır sıfır bitmesi gerekiyor en az. Arkadaşlar sistem dediğim zaman oranlar güzel. Sistem e, canlı maç olduğu için tek maç oynayabiliyorum. O yüzden sistem bir iki üç dört üçten başladı. E, gördüğünüz gibi yedi T L'ye arkadaşlar e, iki yüz yirmi dört T L'lik bir para veriyor. Bu misli bir arkadaşlar. Misli iki derseniz on dört liraya da dört yüz seksen, dört yüz kırk dört, e, kırk sekiz, özür dilerim arkadaşlar, dört yüz kırk sekiz T L'lik bir e, maç e, skoru eğer gelirse bu parayı alıyorsunuz ve hiçbiri veya gol olmaz diyorsunuz. Aslında aynı seçenekler ama e, arada bir nokta yirmi beşlik bir oran oynuyor. İki maçta da arkadaşlar bir ellilik oran demek. Şu anda e, hemen şöyle size göstermek istiyorum. Avantajınız nasıl olacak? Hemen onu göstereceğim ama bir ellilik bir oran bulamadım şu anda. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yani bir kırk arkadaşlar, örnek veriyorum bu maçın üstüne bir kırk demiş ya. Bu e, sizinki bir elli olacak. Yani örnek veriyorum dört yetmiş beşti. Diğer seçenekte beşi bulduk aynı sonuçla. Buradan yirmi beş aldık. Diğerinde de arkadaşlar beşte e, gol olmaz seçeneğiyle beş yirmi beşi elde ettik. Sonuçlar aynı ama rakamlar farklı. Bu da ikisi de arkadaşlar yirmi beş yirmi beş elli ettiği için bir ellilik orana tekabül ediyor. bir kırklık oran gördüğünüz gibi burada bir maça verilirken aslında siz kuponunuza iki maç ekleyip bir maç oranı da elde etmiş oluyorsunuz. Bunu fark ettim arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Umarım arkadaşlar bu video size yararlı olmuştur. Eğer siz de size yararlı olduğunu düşünüyorsanız videoya bir beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.